Arkadaşlar, bugün öylesine bir video çekiyorum. Canım sıkıldı, video çekeyim dedim ya. Arkadaşlar şu an beni süper süper görüyorsunuz. Arkadaşlar size çok efsane şeyler göstereceğim. Şimdi birkaç tane yaptım tabii. Şöyle bayılacağınız şeyler göstereceğim. İlk önce Ela'nın yaptıklarından başlıyorum. Bunu Ela gerçekten tek başına yaptı. Bakın şunu. Böyle bir alçı var. Kutusu, bakın kutusu şöyle. Kutusu şöyle. Böyle bir şey. Simi var, fırçası var. Onlarla beraber böyle alçı var. Alçıyı durun kap şeyini de alayım, göstereyim size. Geldim. Bakın böyle şey böyle var. Bunlardan böyle şeffaf bir şey var. Bunlara böyle alçıyı döküyorsunuz. Sonra içinde bir malzeme var. Tarak gibi. Hatta ben ilk hiçbir şey yapmadığım zaman onunla saçımı taramıştım arkadaşlar. Çok saçma bir şekilde. Şimdi o tarak gibi şey nerede bulamadım. Öyle işte tarak gibi şey var. Onunla alçıyı dağıtıyorsunuz. İşte alçının yapımı arkasında gösteriyor. Böyle gösteriyor adım adım. İşte sonra en son adımda bunları boyuyorsunuz. Ela bunları böyle boyadı. Boyadığınız zaman simi üstüne direkt döktüğünüz zaman boyaya simi yapışıyor zaten. Bakın. Böyle en ufak bir yanlışınızda tamamen kötü oluyor. Bakın Ela'nın yaptıklarından başlıyorum. Bunu full Ela yaptı. Sadece boyamasında dün biraz teyzemler Ela'ya yardım etti. Pardon, teyzem işte Nisan Ela'ya yardım etti böyle biraz boyamasında. Arkaları boyamak önemli değil. Arkadaşlar şu atletimi 2 dakika şöyle bir şey yapayım. Geliyorum şimdi. İlk olarak bilerek kolay olanlarından başladık. Şimdi bir tane daha Ela'nın yaptığını gösteriyorum. Bunu tam tamına Ela yapmadı biliyorsunuz ki. Ben Ela'ya baya baya bir yardımda bulundum. Bakın şöyle. Hatta ben o sırada kendi yaptığımı da göstereyim. Bunu ve bunu Ela ile dün akşam yaptık. Sadece Ela ile. Hiç kimse yanımızda değildi. Sadece biz Ela ile bunları yaptık. Bayağı Ela'ya şunda yardımım oldu. Bunu tamamen tek başıma yaptım. Kendi zevkim yani.
Sonracığıma bir tane daha şu... Oh, kırılmadı. İyi ki kırılmadı arkadaşlar. Bakın bunu sadece ben kendim yaptım. Hiç kimseden yardım almadan yaptım. Bu arada bu arkasındaki boya rengi benim teyzemlerde vardı. Yoksa bu kadar boya rengi yok yani teyzem boya setinde. Bu arada bu gözünü ve ağzını teyzem yaptı. Çünkü ben bayağı kalın yapmıştım. Bakın yakından göstereyim. Bunu ben yaptım. Bu arada biraz resimdekine göre yaptım hepsini. Bunu da teyzem yaptı. İçine ben kurşun kalemle yazdım Nil ve Ela'yı. Bunu teyzem boyadı. Naz boyadı. Simler çok güzel duruyor gerçekten. Parlıyor yani ekranda. Güzel şeyler işte. Normalde bakın. Hani benim boyadığım var ya şu. Benim boyadığım var ya. Ben bunu buna bakarak yapmadım çünkü orada çok sade bir şekilde yapmıştı. Bugün de birer tane boyayabiliriz. Bu arada arkadaşlar alçı hepsine yetmiyor olabiliyor. Biz mesela alçı yetmediği için bunu yapamadık. Bu şu an bizim aramızda yok. Ela şey neyse. Ben öbürlerini de getireyim ama öbürlerini boyamadık. Hepsi masada bir kağıtta duruyor. Arkadaşlar inşallah hiçbiri düşmez. Öbürleri de böyle beyaz. Bu madalyon gibi bir şey. Zaten daha demin gösterdiğimde görmüştünüz. Yani madalyon gibi dediğim şu. Onun boyanmamış hali. Biz boyamadık. Çünkü zor olduğu için biraz karışık olduğu için ince fırçayla boyanması gerekiyor. Şuradaki deliği herhalde siz kendiniz açıyorsunuz. Ondan tam emin değilim. Bakın bu da böyle unicorn. Böyle arada sırada burada delikler çıkabiliyor. O sorun değil. Zaten boyayınca onlar kapanıyor. Bu gösterdiğim şu anki unicorn, şuradaki unicorn. Bakın. Bakın şu var ya, bunu ben tıpatıp buraya bakarak yaptım. Bunu da Ela ile bakarak yaptık tıpatıp. Fırça düştü. Arkadaşlar işte o bu beyaz hali, boyanmamış hali. Normalde ben ilk bunu yapmayı düşünüyordum. Ama işte zor olunca ilk onu yapmadım. <laughs> Ela neden görüntüye giriyor?
Ay şuradan geçeyim.
Bakın şu an bu gösterdiğim şu, bakın göstereyim.
Aa ben yemiş karısı. Karnı nerede ben bilmiyorum.
Şuradaki pembeli arkadaşlar. Bir de bağırma, bağırma, yerime geçme, yerime geçme, yerime.
Öptüm. Ya geçeyim.
Arkadaşlar Ela bak, küserim küstüm. Küserim küstüm. Küserim küstüm. Bak gösterene kadar burada oturabilirsin ama ben oturduğum zaman kalk oradan, tamam mı?
Tamam.
Bakın şimdi göstereceğim ise şu en üstteki, şuradaki, bakın şu,
Ne? Yiyeceğim.
şu. Evet arkadaşlar, biz bu kadarını boyamıştık. Belki boyarken video da çekebilirim, bilemedim. Ela şimdi sen onları dikkatlice, çok dikkatlice böylece masaya götür. Ben şu boyanmışları götürüyorum. Sen öbürlerini götür, kağıda koy. Bu arada arkadaşlar biz bunları yaptıktan sonra her zamanki gibi yaptığımız masayı, yaptığımız masanın üstünde, kağıdın üstünde yapıyoruz arkadaşlar. Kağıt böyle tabii ki de boyanmış oluyor. Çünkü boyanmamış kağıdı bir daha israf yapmıyoruz. Boyanmış Ela'nın saçma sapan şeyler çizdiği kağıda yapıyoruz. Kağıdın üstüne yapıyoruz. Çünkü masa öbür türlü bayağı bir kötü olur. Arkadaşlar içinden çıkan boyalar çok güzel boyalar. Biz onları işte böyle kutusunda da göreceğiniz gibi böyle böyle ayırdık.
Onu
Hatta ilk bunu kurarken ayırmıştık Ela ile biz. Hatta daha boyamamıştık hiçbirini. Ela'ya bunları ayırmıştık.
iyi ki doğdun yine.
O tarak gibi dediğim şey. Bakın şöyle bir şey çıkıyor. Bununla alçıyı böyle şuraya diyelim ki alçıyı döktünüz. Sonra alçı biraz buraları şey yapsın diye buralara alçıyı dağıtıyorsunuz. Ela çok ses çıkarıyorsun. Arkadaşlar böyle bir sürü boya çıkıyor. Çıkanları ben size göstereyim. Size eğer yani tercih ederim. Çok güzel bir şey ama gerçekten biraz uğraştırıyor. En ufak bir yanlışınızda tamamen kötü oluyor. Aynı squishy yapımındaki gibi. Simi de çıkaralım. Arkadaşlar simi kutuya koyarken çok iyi kapatmanız gerekiyor. Çünkü sim direkt böyle dökülüyor. İçinden çıkan malzemeler. Bakın şu ipin nedeni madalyon gibi şey vardı ya, yani Şu var ya şu. Onun ipi gibi bir şey için kullanabilirsiniz. Bakın şöyle.
Burada bir şey var mıydı?
Sim o tarak gibi şey alçıyı dağıtmak için.
Altı.
Bir de alçı çıkıyor.
Altı.
O alçıyı işte arkasında o alçıyı bu arkasında adım adım gösterildiği gibi yapıyorsunuz alçıyı. Sonra işte onların kurumasını bir de biz bir gün boyunca bekledik. Bir günün işte akşamında mı ne zaten onlar böyle bayağı sertleşmiş oldu. Annemle Ela çıkardı. Ben o sırada online dersteydim. Bir de şöyle bordo bir renk fırça çıkıyor. Çok kaliteli bir fırça diyemem. Çünkü ucu da böyle bir kalın bir fırça. Ben başka bir fırçayla yaptım. Bu arada aynı zamanda içlerine koyayım gösterdiklerimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toplam 6 tane boya çıkıyor içinden. Onlar sarı. Bu arada tonlarını da göstereyim. Ela o sırada onları tabii karıştırıyor. Ela tamam, ben gösterdim onu. Bakın beyaz var, mavi var. Mavinin tonu böyle. Bağırma bak, bağırma küserim. Siyahın tonu sanki böyle bir griymiş gibi geliyor ama siyah boyuyor. Bu kırmızı arkadaşlar, pembe gibi duruyor ama hatta içini de göstereyim. Bakın bayağı bildiğiniz kırmızı. Ben bunu beyazla karıştırarak, bu arada beyazı kesinlikle kapağında karıştırın. Mesela biz açık mavi yapmak için kapağında karıştırdık. İçinde karıştırırsanız bir daha hiç beyaz boyayamazsınız. Mesela ben de beyaz alıp bunun kapağında karıştırdım pembe yapmak için. Gösterdik. Sarı var böyle bir ton. Bir de mor koyu gibi gözüküyor ama bayağı bildiğiniz çok güzel bir mor. Arkadaşlar bu arada elim de boyandı. Elimin artık boyanmasından nefret ediyorum. Tam boyarken boyansa neyse diyeceğim ama şimdi gösterirken boyandı. Ela artık sen geçebilir misin? Çünkü ben artık oturmaya başlayacağım. Arkadaşlar adeta bir alemsin. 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 Dibine dibine söyleyeceğim. Alemsin. Gidene kadar bağıracağım senin başında. Hadi boyaları koy git, söz mü?
Gideceğim.
Söz ver.
Söz.
Aferin benim akıllı kardeşime. Neyse arkadaşlar, şimdi arkadaşlar böyle bir sohbet ettik. Bunu bize
Bye bye.
Ela bak üzüyorsun beni. Arkadaşlar bunu bize Ela'nın doğum gününde yengemiz almıştı. Böyle bir sürü oyuncak almıştı. Bir tanesi güneş sistemi, bir tanesi bu. Bunu daha çok böyle Ela için almıştı ama ben de bayağı kullanıyorum. Güneş sistemini benim için, bir de mikroskop almıştı. Babam da aynı kutudan mikroskop almıştı ama onunki biraz daha böyle sade bir şeydi. Yengemizin aldığı mikroskop biraz daha kaliteli. Öbür babamın aldığı mikroskopu arkadaşıma verdik. Verdik mi yoksa vereceğiz mi tam bilemiyorum. Arkadaşlar 15 dakikaya video gelmeden videoyu kapatacağım. Ama arkadaşlar mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir ara neden YouTube'a video yükleyemiyordum? Çünkü iPad'imi okula götürüp yenilediler, iPad'imi sıfırladılar. 3. sınıf için 3. sınıf uygulamalarını yenilediler. Eloş neden orada duruyorsun, öyle yapıyorsun? Neyse öyle yapsın o. Yenilediler iPad'imi. Bu nedenle YouTube falan full iPad'imden uygulaması gitti. Ve YouTube'da da Ela. Safari'den ilk iPad'im ilk geldiğinde YouTube'a girmeyi denedim. Ve diyor ki Safari sunucusu bu uygulamayı sınırladığı için işte bir şey bir şey giriş yapamazsınız diyor. Yani sınırlamışlar bir de oradan girmeyi YouTube'u. Sadece iMovie'ye bu videoyu yükleyeceğim ve oradan iMovie'nin paylaşma kısmından YouTube'la paylaşıyorum. O zaman oradan işte giriş yaptım. Öyle paylaşabiliyorum ancak. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Bu yine böyle bir bomboş bir video oldu. Ama bunu bir tanıtmış olduk yani. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın. Birlikte belki 1000 aboneye gelebiliriz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz ama zorunlu değilsiniz. Videoyu beğenmenize bağlı. <laughs> Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.